Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu incelememizde bir yandan yavaş yavaş hazırladığım yayıncı ve oyun bilgisayarımıza güç veren X P G'nin yeni PYLON altı yüz elli wattlık güç kaynağını yakından tanıyacağız. Daha önce sistemde yer alan X P G Spectrix D elli R G B ışıklandırmalı RAM modülü ile işlemcimizi serin tutan X P G Levante iki yüz kırk soğutma çözümünü incelemiştim zaten. Yakında da tüm sistemin detaylarını sizlerle ayrı bir videoda paylaşacağım. Bugün ise konumuz X P G PYLON altı yüz elli watt güç kaynağı özelinde olacak. X P G ülkemizde de popülaritesini bir hayli arttırdı ve artık donanım ürünleri ve çevre aksesuarlarıyla özellikle iyi bir sistem toplamak isteyenler tarafından aranan markalar arasında yer alıyor. PYLON altı yüz elli watt güç kaynağı da oldukça özel ve taze bir cihaz ve şu sıralar pek çok kişi tarafından bu güç kaynağı hakkında bilgi aranıyor internet üzerinde. Bu bağlamda biz de hazır böyle bir merak varken bu cihaza yakından bakalım istedik. Öncelikle şunu söylemek lazım. X P G PYLON bu fiyat kategorisinde Zalman Gigamax ve Performans G D modeli yerine alternatif arayanların düşünmeden, şu an düşünmeden tercih edebileceği bir model oluyor. Çünkü kullanılan kapasitörlerden sekiz korumalı yapısına, verimlilik odaklı olmasından sessiz çalışmasına kadar oldukça avantajlı bir ürün oluyor. Kasamıza taktığımız PYLON altı yüz elli watt tasarımıyla koyu gri renkli yapıda bir e, P S U, e, modüler yapıda bir güç kaynağı değil, onu söylemek lazım. Sabit kablolarıyla beraber geliyor ve kutuda yer alan ek kablo ihtiyacı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşatmaması kurulumda elinizi oldukça kolaylaştırıyor. altı yüz elli watt gücünde çalışan X P G PYLON seksen Plus Bronze Enerji Verimlilik Sertifikası'nın sahibi, e, genel olarak yüzde seksen beş ile yüzde doksan arasında verimlilik sağlıyor ve bunlar da Silver enerji verimliliğine oldukça yakın ve e, yakın bir grafik çizmesine sebep oluyor. E, bu anlamda sistemi normal kullananlar çok rahat edeceklerken hız aşırtma ile sistemi hızlandırmak isteyenler de herhangi bir sıkıntı ile karşılaşmayacaklardır. Güç kaynağında kullanılan kapasitörler de oldukça kaliteli. Ee, ana kapasitör Japon menşeli Nishikin olurken e, bunun yüksek kalitede olduğunu söylemek lazım. Bilenler bilirler zaten. E, kullanılan diğer kapasitörler de sınıfına uygun olarak seçilmiş durumda. Bu anlamda cihaz muadillerinden bir adım önde dururken endüstriyel seviyede korumasıyla da oldukça dikkat çekiyor. X P G PYLON altı yüz elli watt sekiz korumaya sahip, aşırı voltaj koruması, aşırı güç koruması, kısa devre koruması, aşırı akım koruması, düşük gerilim koruması, aşırı sıcaklık koruması, yüksüz çalışma ve ani akım koruması gibi tam sekiz farklı koruma içeren güç kaynağı bu özellikleriyle de önem arz ediyor. Yani uzun süre sürekli olarak bu cihazı çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Öte yandan E R P iki bin on dört Lot üç yönetmenliğine de uygun yapıda tasarlanmış. Böylece dediğim gibi sürekli yedi yirmi dört kullanımlar için ideal oluyor. Hem E T A'nın, hem E T A hem de Lambda sertifika standartlarında kategorisinin en üstünde puanını alarak e, Cybernetics'in verdiği verimlilik ve gürültü seviyesi sertifikasına sahip olması da bir hayli önem, önemli bir diğer not oluyor. Bu anlamda tam güven sağlıyor diyebilirim.
Ee, X P G e, PYLON e, içinde yer alan yüz yirmi milimetrelik fan bulunuyor. Akışkan dinamik rulman ile beraber kovanlı yataklardan daha sessiz çalışma temposu sağlanıyor. Bunun ayrıca daha uzun ömürlü olduğunu da söylemek lazım. yirmi beş derecelik sıcaklıklarda yedi yüz R P M dönüş hızında çalışan fan yüzde yetmiş güç yüküne kadar düşük fan hızını korumayı başarabiliyor. yüzde yetmişten sonra ise kademeli olarak artış göstererek tam yük altında dönüş hızı iki bin R P M'e kadar ulaşabiliyor. Yük altında kırk beş desibel ses seviyesinde çalışan fan ortalama olarak ise otuz iki desibel civarında ses üretiyor ki bunlar da gayet iyi değerler. X P G PYLON altı yüz elli watt genel hatlarıyla bu fiyat kategorisi için gayet başarılı bir güç kaynağı olmuş. Kullanılan kapasitörleri e, kaliteli, sekiz koruma içermesiyle de avantaj gösterirken gerek fan sesi gerek enerji verimliliği sağlaması açısından da başarılı buldum. Şu an altı yüz on sekiz T L fiyatta bulunabilen X P G PYLON altı yüz elli watt şu sıralar bu kategoride oyun oynamak veya yayın yapmak için iyi bir güç kaynağı arayanlara önerimdir açıkçası. E, zaten dediğim gibi siz de detaylarda gördünüz, e, bir yayın için ve oyun için bir sistem topluyoruz. Bunun için de yine güç veren cihaz da bu şahane alet oluyor. Onun da videosunu daha sonra sizlerle paylaşacağım. Diyelim artık burada incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın, cevaplandırmaya çalışayım. Destek olmak için de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.